Merhaba, bu videoda TevkilApp'a nasıl kayıt olabileceğinizi adım adım anlatacağız. TevkilApp'e tevkilapp nokta com adresinden giriş yapabilir veya Google Play ve App Store üzerinden TevkilApp uygulamasını indirebilirsiniz. Kayıt sayfasına ilerleyin ve ad soyad, kullanıcı adı, e-posta adresi ve telefon numaranızı eksiksiz olarak girin. Ardından şifrenizi belirleyin. Devamında cinsiyet, şehir, ilçe ve baro bilgilerinizi ekleyin. Eğer bir referans kodunuz varsa bunu da ilgili alana girebilirsiniz. Son olarak sözleşmeleri onaylayarak kayıt işlemini tamamlayın. Kayıt işleminiz başarıyla tamamlandığında bilgilerinizle sisteme giriş yapın. E-posta adresinizi kontrol edin ve doğrulamak için gönder butonuna tıklayın. Gelen doğrulama kodunu sisteme girin. Ardından telefon numaranızı kontrol edip tekrar gönder butonuna basın. Telefonunuza gelen doğrulama kodunu da sisteme girdikten sonra kaydınız tamamlanmış olacak. Şimdi barokart doğrulaması aşamasına geçebilirsiniz.